Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere P U B G'de doksan F P S yapmayı öğreteceğim. Ee, şimdi cihaz alıyorsunuz, e, yüz yirmi hertz ama e, doksan F P S yok. Hani belki birçoğunuz biliyorsunuzdur. E, Active Sav'ı edit yapıyoruz. Ama edit yapmaya çalışırken e, bazı cihazlarda e, uygulama dosyayı açmıyor. Yani izin vermiyor. Mesela şöyle göstereyim. Chrome'a giriyoruz. Şu save editör uygulamasını az çok çoğunuz biliyorsunuz. Şimdi şuradaki upload file yazan yere tıkladığımızda e, Active Sav dosyasını seçtiğimiz zaman e, error veriyor. Yani large file diyor, yani büyük dosya diyor. Bu yüzden açmıyor ve düzenleyemiyoruz. E, neticede doksan F P S yapamıyoruz. Şimdi onu nasıl yapacağız göstereceğim. Ki ben bu cihazda, benim cihaz da aynısını yaptı. Aynı hatayı verdi ama yani ben bir şekilde yaptım. Ee, onu size göstermeye çalışacağım. Şimdi şuradan upload file simgesine dokunuyoruz. Tabii öncelikle şunu yapmadan önce e, şunu indirmenizi istiyorum. Şu dosya gezgini, C X dosya gezgini. Şunu indirin. E, çünkü şunla erişim almamız gerekiyor. Hatta şöyle yapalım. Şunu bir verilerini temizleyeyim ben. Tamam. En baştan anlatayım size. Şimdi bunu indirdiğinizi varsayıyorum. Evet, giriyoruz uygulamaya. Şimdi burada e, P U B G'nin e, ana klasörüne girmeye çalışacağız. Şuradan e, Android, en baştaki Android yazısına tıklıyoruz. Sonra data. Şimdi buradan normalde siz buraya girmeye çalıştığınız zaman e, girmeyecektir. E, klasör izni istiyor, yani onu vermeniz gerekiyor. E, en alta yazar zaten bu klasöre izin ver diye. Onu yaparsınız. E, sonra Tencent, işte ha şunu diyorum. Bak ne diyor? Bu klasörü kullanın diyor. Tamam diyoruz. Bak şurada en altta e, bu klasörü kullan. Bunu hemen seçiyoruz. İzin ver diyoruz. İzin verdikten sonra gördüğünüz gibi e, gideceğimiz yol açılmış oldu. File istiyoruz. U E dört Game. Şuradan Shadow Track, Shadow Track Extra, Save it. Sonra buradan Save Games. Buraya geldikten sonra Active dosyasını seçiyoruz.
İşte şunu, şunu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi tam geri geliyoruz en başa. Evet, internetten e, Google'dan save save editör yazıyoruz. Şuradan çıkan, bende ikincide çıktı. Şu, şu olan, tıklıyoruz bunu. Girdikten sonra şurası çıkıyor. Evet, şuradan upload file basıyoruz. Şimdi şurada indirdiğiniz C X dosya yöneticisi göz, gözükmeyecektir. Onun için e, şuradan dosyalar yazan klasöre tıklıyoruz. Bakın burası açıldı. Şimdi buradan değil arkadaşlar. Bakın şurada C X dosya yöneticisi gözüküyor. Gözükmeyenler için şu sol üstte sol üstte üç tane çizgi var. Ona basıyoruz. E, aşağı iniyoruz. Bakın şurada gözüküyor. Hani şuraya tık, tıklıyoruz ona. Bizi buraya atıyor. Hani indirdiğimiz C X dosya yöneticisine atıyor. Şuradan ana bellek. Ana belleğe giriyoruz. Ee, Android Data Tencent Files. Ya bu yolları ezberleyin yani e, bu doksan F P S e, yapacak olanlar. Bu E dört Game, Shadow Track, Shadow Track Extra, Save It, Save Games. Şuradan geliyoruz. Active Save. Bunu seçiyoruz arkadaşlar. Seç diyoruz. Bakın geldi. Dosyamız geldi. Normalde e, geliyorsa sıkıntı yok. Ama şu dosyayı seçtiğimiz zaman e, ortada hata verir. İşte büyük dosya falan diye İngilizce yazı çıkar. E, large file işte falan filan der. Yani o yüzden dosyaya ulaşamayız. Açmaz. Ki bu illaki hani tahmin ediyorum bazı arkadaşların bu hatayı veriyordur. Onu da göstereceğim arkadaşlar. E, şimdi geliyoruz buradan. Bakın arkadaşlar şurada F P S level yazıyor. F P S level. Şimdi cihazınız doksan hertz ekran yenileme hızı ve üzeri ise yani yüz yirmi hertz, yüz kırk dört hertz destekliyorsa şu F P S level normalde altıdır. Hani doksan F P S kapalı olduğu için. Şuna tıklıyoruz bir defa. yedi olan şu an bende yedi. Çünkü yapmışım ben. Basıyoruz. Bu normalde sizde altıdır arkadaşlar. Sizde şu şekildedir. Siz şunu yedi yapacaksınız. Ha ben bunu sekiz yaparsam yüz yirmi F P S mi alacağım? Hayır. Bunu yaparsanız hiçbir şey almazsınız. Şunu yedi yapacaksınız. Hani sizde altı ise yedi yapacaksınız.
Tamam, şunu yapacaksınız. Ee, gelip aşağı biraz geliyoruz. Bak burada Battle F P S, Battle F P S görüyorsunuz şu an. Şu da arkadaşlar oyuna başladığınızdaki aldığınız F P S'tir. Yani oyun içerisindeki. Onu da yedi yapıyoruz. Yani altı ise yedi yapıyoruz onu. Sonra lobby F P S. Bu lobide zaten lobide bekliyoruz ya arkadaşlarımız falan daha oyuna başlamadan. Şu, o F P S'tir. Onu da yedi yapıyoruz. yedi yaptıktan sonra aşağı iniyoruz. E, hiçbir, başka hiçbir şeye karışmanıza gerek yok arkadaşlar. Şuradan download diyorsunuz. Download Active Sav. Onu indiriyor. E, indirdikten sonra arkadaşlar tekrar şeyimize giriyoruz. C X dosya yöneticisi. İndirilenler klasörü var burada. İndirilenler. Şimdi onu indirdikten sonra buraya gelecektir arkadaşlar. Hani şuraya gelecektir bir yere. Ben yedeğe attığım için yedekten şey yapacağım. Şimdi geldi. Bunu tıklıyoruz bir defa. Kopyala diyoruz. Yani taşla diyebilirsiniz ama siz kopyalayın. Kopyaladıktan sonra bir kez geri geliyoruz. Bir daha geliyoruz. Şuradan ana bellek. Ana belleğe giriyoruz. Tekrar e, P U B G klasörünün içine gireceğiz. Android, Data, aşağı iniyoruz. Tencent Game, Files, U E dört Game, Shadow Track, Shadow Track Extra, Save it, Save Games. Şimdi buraya geldiğimiz zaman bakın sizin önceki dosya var zaten. Active Sav dosyası var. Şimdi buraya yapıştır diyoruz. Yapıştır dedik ya. Şimdi burada direkt şu kutucuk var tüm dosyalara uygula diye. Şimdi bunu seçiyoruz. Ee, üzerine yaz diyoruz arkadaşlar. Üzerine yaz en üstteki. Ona basıyoruz. Ee, oyuna giriyoruz. Ee, işlem tamamdır arkadaşlar o zaman. Şimdi şöyle göstereyim. Hatta ben kendi oyunuma gireyim. Benim e, cihaz Sony e, yüz yirmi hertz ama doksan F P S e, oyunda yok. Çünkü ben de bu şekilde açtım. Şimdi gireceğim oyuna. E, size göstermek amaçlı. Tabii o, bu ayarları yaptıktan sonra e, grafik ayarlarına girip de herhangi bir şeye basmamanız gerekiyor. Yoksa e, ayarlar sıfırlanacaktır. Yani bunu yap, yaptıktan sonra şimdi ayarlar, grafik ayarları. Hani şuraya geleceksiniz. Bakın şu an bende aşırı var. Yani altmış F P S var ama doksan yok. Yani doksan F P S seçeneği yok. Biz el açtık. Bunu da size göstereyim. F P S oyunun F P S şeyinden.
Bakın arkadaşlar, e, yüz yirmi hertz ekran yenileme hızım var. Şu an F P S'im seksen dokuz. Evet, şimdi şurada normal altmışa çekersem, yani ekran yenileme hızını altmışa çekersem, yani şimdi düşecektir tekrar altmışa. Bakın düştü. Yani şu an ekran yenileme hızı altmış hertz yaptım. F P S düştü. Ama performans modunda yüz yirmi hertz seçili olduğu için bu uygulama da sadece Sony telefonlara özel. Yani şurada gelecektir arkadaşlar. Ama tekrar gireyim. Bakın görüyorsunuz zaten seksen dokuz doksan F P S aldığımı. Ama ben bu ayarları yaptıktan sonra gelip de şuradan, e, şu ayarlara dokunursam, grafik ve ses, şu ayarlara dokunursam gider. Ayarlar gider. Tekrar bu işlemleri yapmak durumunda kalırsınız. O yüzden, e, şu bu şeyleri yapmadan, hani dosyayı düzenlemeden önce şuradaki ayarlarınızı, işte akıcıymış, aşırıymış ve klasik renkli hangisini seçiyorsanız şunları önceden ayarları yapmadan önce seçmeniz gerekiyor. E, şuradaki seçenek kapalı olması gerekiyor arkadaşlar. Bakın grafik otomatik ayarla. Bu aç değil, bu kapat olacak. Hani aç yaparsak cihaz ısındığı zaman şuradaki F P S'i otomatik düşürür. Ve bu da açık olduğu için, hani değişiklik yaptığı için yaptığımız ayar gidecektir. Hani o yüzden buraya karışmayacağız. Hassasiyet bölümüne geldiğiniz zaman, e, buluta yükleyin, yükleyin arkadaşlar. Yani ayarları yapmadan önce, e, ayarlarınızı buluta yükleyin. Toplamadır işte, hassasiyettir falan, kontrolleri falan. Buluta yüklersiniz. Bu şekilde yaparsınız. Şimdi bir de, e, şöyle bir şey var. Cihazınız, e, kırk F P S veriyor diyelim. Yani aşırı yüksek var sadece. Aşırı yok ama cihazınız ekran yenileme hızı altmış hertz. Yani altmış hertz olanlar altmış F P S alabilir arkadaşlar. O da nasıl? Yani biz onu yedi yapmıştık. Şimdi girelim buraya. Chrome'dan. Yani cihazınız altmış hertz ise doksan F P S alamazsınız. Ee, bunu söyleyeyim en baştan. Yani doksan F P S almanız için cihazınız en az doksan hertz ekran yenileme hızına sahip olması gerekiyor.
E, şimdi e, kırk F P S alan arkadaşlar, şuradaki yedi var ya, normalde şu beş ya da dört olur. Tamam mı? beş ya da dört olur. Şu şekil ya da şu şekil olur. Siz şunu altı yapacaksınız altmış F P S almak için. Yani şunu altı yapacaksınız ki altmış F P S alsın. O zaman e, oyunun farkını göreceksiniz. Yani o da var. Şimdi diyelim ki asıl konuya gelelim. Şimdi diyelim ki siz e, dosyayı seçmeye gidiyorsunuz ama şu save editör sitesi dosyayı açmıyor. Yani şu an ben yaptığım için bir daha aynı hatayı almadım. Yani şu ortada, yani şu ortada dosyayı seçtiğin zaman large e, file'ler, yani büyük klasör dediği için açmıyor der. Yani o hatayı verir. O yüzden şimdi buraya gelmeden önce arkadaşlar, tamam mı? Tüm P U B G'deki oyundaki tüm ayarlarınızı yaptığınızı varsayıyorum. Şimdi dosya bak, C X dosya gezginine giriyoruz. Tekrar Android Data Tencent Files ve dört G Shadow Track, Shadow Track işte. Giriyoruz tekrar aynı yollara. Save Games. Şimdi bakın arkadaşlar. Active.sav dosyası bakın on iki nokta yetmiş beş kilobayt. Evet, görüyorsunuz on iki nokta yetmiş beş kilobayt. Şimdi bu site bu dosyayı açmıyor. Yani diyelim ki beş megabayt ve üzerine, beş kilobayt ve üzerine açmıyor. Ama bizim dosya yani beş kilobayttan büyük. Kaç demiştik? on iki kilobayt. Tamam mı? Şimdi bunu nasıl küçük, küçülteceğiz, küçülteceğiz açması için? Nasıl yapacağız biliyor musunuz? Arkadaşlar şunu seçiyoruz. Seçemedim. Heh. Şunu sil diyoruz arkadaşlar. Şu dosyayı sileceğiz. Tamam mı? Yani silmeden önce siz bu dosyayı bir yere yedek olarak alın. Her ne olur ne olmaz. Siz bunu dosyayı bir, bir yere yedek alın. Elinizde kalsın. Şimdi bunu sildiğinizi varsayıyorum. Tamam mı? Şimdi bunu siliyorsunuz. Hatta sileyim ben. Tamam mı? Kalıcı olarak sildim. Şimdi kapatalım bunları. Oyunu falan filan. Şimdi taktiği gösteriyorum. Bakın. Oyuna giriyoruz. Bak oyuna gir-, giriyoruz ya. Az bir şey yüklendikten sonra oyunu kapatacağız. Bak girdim oyuna şimdi. Oyuna girdim şimdi. Yüklensin biraz.
Şimdi şu an dosyayı kendi oluşturuyor arkadaşlar. Oyuna az bir şey giriyoruz ya. Şu an oyuna girdiği zaman evet, oyunu kapatalım bak. Biraz girdi. Oyunu kapatalım. Bakalım dosyamız gelmiş mi? Bakalım. Bakın geldi arkadaşlar. Active sav. Kaç kilobayt diyor? bir nokta altmış yedi. Kaçtı bizim dosya? on iki kilobayt değil mi? Yani on iki kilobayt olduğu için dosyayı açmıyordu. İzin vermiyordu. Hani oyuna girdik. Hani oyuna girdiğimiz zaman bu sildiğimiz dosya otomatikman kendi, kendi kendine oluşuyor. Hani biz tamamını yüklenmesine izin vermediğimiz için sildik. Tamam mı arkadaşlar? Hani, hani görürsünüz zaten siz de işlemi yaptıktan sonra. E, siz farkına vararsınız dosyanın. Ama oyunu hemen e, açıp kapat yapmayın. Az bir şey yüklensin. O loading olan yer yükleniyor yazan yer gelsin, sonra oyunu kapatın. Yoksa dosyayı oluşturmaz. Hani o zaman upload file dediğiniz zaman emin olun ki dosya gelecektir. Yani dosyayı açacaktır. O zaman da dediğim işlemleri yapabilirsiniz. Ee, bu kadar arkadaşlar. Ee, yapamayanlar e, yoruma yazsın. Ee, başka bir yolu varsa ya da elimizden geldiğince yardım yapmaya çalışırız arkadaşlar. Ee, dediğim gibi iyi oyunlar. Ee, abone olup yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. İyi günler diliyorum.